Merhaba. 2010 senesinin filmleri. 12 tane film var. O sene 12 tane film çıktığı için 12'sini de koydum bu listeye. Evet, daha da uzatmadan başlıyorum. Hadi enerjik. 12 numara. Beyond the Black Rainbow. Şu çok salak bir hareket şu. Görsel ve atmosferik şölen. Onun ötesinde çok bir iddiası yok gibi ama olmasına da gerek yok zaten bu filmin. Yönetmen çok kıymetli. İleride Mandy diye bir şaheser yapıyor. Bu kadar. 11 numara. Submarino. Bu filmi izlemek gerçekten çok garip bir deneyim. Druk ve Jakten'i yapan adam yapıyor. Hani bu Hunt ve Drunk. Ve yani şöyle tarif edebilirim filmi. Bir ölü bebek fıkrası gibi. Ha, komik diye demiyorum. Ama her açıdan bir ölü bebek fıkrası gibi. Bir de bu sene Submarine diye bir film çıktı. Richard Ayoade'nin yönettiği. Bununla hiç alakası yok. 10. film. Biutiful. 2010'un 10. filmi. Mikrofonumda tüy var. Her detayı çok kuvvetli bir film ve güzel bir karakter incelemesi. Çok insan bir duyguya böyle lazer gibi odaklanıyor. Suçluluk hissi, sorumluluk, yani böyle kişinin kendine uyguladığı iyileştirme, düzeltme baskısı. Ve bu koyduğu, odaklandığı hedefi amansız bir şekilde her detayıyla işliyor. Yani bu filmin özetini okusam ya da birisi anlatsa bana sadece kesinlikle bayılırım bu filme. Ama ya bu film bence karakter incelemesi için biraz fazla soğuk, fazla mekanik geldi bana. Fazla plot driven. Böyle senaryo açısından gerekenler ve zorunluluklarla dolu gibi. Karakterimizin bu suçluluk hissinde tamamen kaybolması var burada. Hani normal bir insan tarafı yok. Hani aynı zamanda bir insan bu kişi yok tam olarak. Yani biraz daha şöyle açıklayabilirim sanırım. Dünyayı kurmuşuz. Karakterleri, duyguları, temaları ve bu karakterler arasındaki ilişkileri çok güzel belirlemişiz bu anlatmak istediğimiz şey için. Ama bu karakterleri burada bırakıp kendileri olmalarına izin vermemişiz gibi. Hani böyle karakter olma, insan olmalarına izin vermemişiz gibi. Yani olan şeyler yaşanmış gibi değil, işlenmiş gibi hissettiriyor. Yani böyle hikayenin anlatımında dediğim gibi karakterlerin insan olmasına izin vermeyen bir sabırsızlık var gibi. Sürekli böyle bir, sürekli böyle. Yani çok seviyorum ben bu filmi ama bir şeyi tam hissettirmiyordu izlediğimde ve onun da ne olduğunu daha iyi kavramama Tahir diye bir gavat yardımcı oldu sağ olsun. Öyle hani çok sevsem de o da olsa tam böyle şaheser olacakmış gibi bir his vardı. True Grit. Coen'lerin filmi. Remake. Çok güzel film, diyecek hiçbir şeyim de yok. Coen'lerle ilgili belki gelecekte videolar yapabilirim ama 40 fırın ekmek yemem lazım galiba daha. Copie et Conforme. Yarısı bir yöne gidiyormuş gibi olan sonra diğer yarısı farklı bir yöne giden filmleri çok severim ben. Ama bir filmle ilgili bunu söylemek bile bir spoiler oluyor bayağı. O yüzden örnek vermeyeceğim bu konuda. Bir tane, bir tane, bir tane vereceğim şuraya.
Yani en başta bir şeyleri bildiğimi zannettiriyor bana film. Onlarla ilgili empati kurdurtuyor, anlaştırtıyor beni. Sonra onu başka bir yöne çekince ama çok küçük dramatik bir skalada böyle hani ha, hmm, hmm dedirttiren. Ve tabii bu olabildiğince doğal hissettirsin hani. Kırılmış gibi hissettirmesin. Çok ilginç, ilgi çekici, sürükleyici, sorgulatıcı, çok çok güzel bir film. Yine de bu filmde bir şeyler tam oturmuyor gibi hissettim. Yani tam emin olamıyorum. İkinci yarıda kendimi tamamıyla bu yeni narratifde kaybetmektense hala ha, acaba şöyle bir oyun mu var? Hala bir şeyleri sorguluyorum, bir şeyleri çözmeye çalışıyorum. Hala ikinci yarıda. Tabii bu illaki filme dair bir defo olmak zorunda değil. Bu filmi anlamadığım ya da bana hitap etmediği için de olabilir yani. Film. Film. Muah, film. Muah. Muah. Exit Through the Gift Shop. Bu filmi hiç sevmiyorum. Ama bana düşündürdüğü, hissettirdiği şeyler açısından bayağı kıymetli yine de. Hani karmaşık hislerim var. İlk bittiğinde bir farklı kötü hissettiriyor. Bir zaman geçince, üzerine düşününce bir farklı bir kötü hissettiriyor böyle. Ya birkaç tane ufak bahsetmem gerekirse şey var mesela. Hani bu grafiti sanatını sokakta göstereceğiz, gerçek yapan insanları göstereceğiz deyip tek bir tane dahi zenci insana denk gelmemek garip. Hani bu film ırkçı diye değil ama garip hissettiriyor. Ve hani şu ana kadar bu filmi izleyene kadar emin olmadığım bir şeydi benim Banksy'yi sevip sevmedim. Bu filmi izledikten sonra Banksy'yi sevmediğime karar verdim. Yani kimisi de var, Mr. Brainwash mıydı? Dr. Brainwash mıydı? Onun da Banksy'nin bir eseri olduğunu iddia edenler var. Bence zırvalık o. <laughs> Bunlar biraz terletmiş hani. O kadar da değil. Another Year. Bu da 2010. Mike Leigh benim son zamanlarda en sevdiğim yazar yönetmenlerden biri haline geldi. Bayılıyorum o. Adeta yakınlarınızı, tanıdıklarınızı görüyorsunuz. Böyle farklı bir kontekst. Aa o kadın aynı Mustafa, aa o adam aynı evren falan oluyorsunuz böyle izlerken. Ve hani bu gerçek farklı insanların hepsine çok yoğun bir empati duyarak sergiliyor bunları. Hani sadece gerçek şeyleri oraya koymuş gibi değil. Bu insanlara, genel olarak insanlara, insan olan her duyguya çok yoğun bir sevgi besleyerek onları orada çakıştırıyor gibi bir his var. Süper. Dedim o listemde var dedim 5 numara. 2010 senesinin 5 numarası. 2010'ların ilk 50'sine girer herhalde aşağı yukarı öyle yuvarlanır herhalde. Ölümü yansıtışı çok korkunç. O çok güzel. En böyle derinden etkileyici, akılda kalıcı şiddet sahnelerine sahip. Şiddetle ilgili böyle bir süper kahraman filminde olması gereken ve bize zevk veren elementlerle ilgili neler hissettiğimizi, hayatımızın geri kalanında bunlara nasıl bakacağımızı sorgulatıyor bunları bayağı. Four Lions. Four Lions. 4 numara. 4 numara. 4 numarada Four 4 numarada Four Lions. 4. Four Lions. Gerçek hissettiriyor. Çok komik. Çok trajedik ve çok saygılı gibi geldi. Hani böyle işte böyle bir meseleyle ilgili İngilizlerin bu kadar empati dolu bir film yapmasını beklemez. Buna rağmen tabii ki Türkiye'de söven çok oldu, olacak da. Çünkü bizde böyle konular tabu. Aman.
Aman yok böyle şeyler aslında. Aman yok böyle. Yok. Onlar deli. Onlar yok. Bizden çok empati kuruyor ya bu tiplerle. Bu teröristlerle, bizim Müslüman kardeşlerimizle bizim kurduğumuzdan daha çok empati kuruyor bu film.
Maşallah brother.
Social Network. Bu filmle ilgili galiba diyecek hiçbir şeyim yok, olmayacak da. Çok güzel film. Fincher daha iyi zaten. Yani en sevdiğim filmleri yapmıyor ama her filmini de seviyorum. Yani şey gibi böyle televizyonda herhangi bir sahnesine denk gelseniz Social Network'ın. Filmi hiç izlememiş de olsanız, bin kere de izlemiş olsanız, televizyonda herhangi bir sahnesine denk geldiniz. Siz böyle sarıyor oradan, izlettiriyor kendini, devam ettiriyor. Çünkü sahne yazma diye bir şey var. O konuda bu kişi, bu arkadaş David Fincher dahi bence. Controversial opinion, David Fincher bence dahi. 2 numara. Çoğunluk filmi. Harika bence. En iyi Türk filmlerinden biri kesinlikle bence. Ya zaten ağzımdan çıkan her şey bence. Filmi izlerken bu insanların oyuncu olduğunu unutuyorum. Hani bu gerçekten evet bu insan bunu yaşıyor şu an. Buna şöyle bir tepki veriyor şu an. Bu insan. Hani öyle izliyorum. Ya da aa niye buna böyle dedi diyorum bu insan. Niye böyle oynanmış diye düşünmüyorum. Niye böyle yazılmış, niye bu böyle yapılmış diye düşünmüyorum. Bu insan acaba neden böyle yaptı şu an? Şu anda bu izlemekte olduğum bu insan bunu neden acaba böyle söyledi? Kandırıyor yani beni. Ve zaten çok da güzel bir şey anlatıyor. Güzel, baya güzel film ya. Belki bununla ilgili de bir video yaparım bugün. Ve 1 numara. 1 numara. Long Boonmee Raleuk Chat. Uncle Boonmee Who Can Recall His Past Lives. Çok yavaş bir film. Önce onu söyleyeyim. Normalde ben yavaş filmleri pek sevmem. Hiç sevmem. Yani yavaş derken kış uykusu gibi yavaş değil. O film yavaş değil. Turin Horse gibi yavaş filmleri hiç sevmem. Bana hiç hitap etmez. Ama bu film ilk izlediğimde filme bayıldım ve uyandırdığı hisleri asla tam olarak tarif edemeyeceğimi düşündüm. Hani biricik bir şeydi benim için. Hani nasıl bir filmdi? İzle gör öyle bir filmdi. İdi en başta. Sonradan Peep Show izlerken öğrendim ki Magic Realism diye bir terim varmış ve bu filme cuk oturuyor bu. Yani böyle doğaüstü bir şeyler var. Var. Yani normal hayatın parçası bu. En başta ufak bir şaşırma olsa bile ha tamam devam edelim. Yani ona cuk diye oturan bir dili var. Apichatpong Weerasethakul'un. Çok ilgi çeken, çok çok weird, bayağı weird, garip. Ama aynı zamanda çok da rahatlatıcı, böyle meditasyon gibi bir dil. Yönetmen bir röportajında şey diyor, filmimi izlerken uyuyakalsınlar, sonra uyansınlar, arada rüya görüp devam etsinler filme. Gerçekten de öyle geliyor. Yani uyumak istiyorsun ama sıkıcılıktan değil, böyle tatlı ve garip bir ninni gibi. Yani hem böyle güzelce rahatlatıyor seni hem de çok çılgın rüyalar görebilmen için hayal gücünü besliyor bir yandan. Yeni bir filmi çıktı şimdi bu yönetmenin, Memoria diye. Şu anda vizyonda. Gidin izleyin. Ve net bir şekilde benim şahsen sinemada izlediğim en iyi filmdi bu. Ve çok da kalabalık, sessiz, saygılı bir salonda izledik. Çok hoştu öyle bir kalabalıkta böyle güzel, bana biricik gelen bir film izlemek. İzledikten sonra da podcastvari bir video çekmiştik Tahir dediğim arkadaşla birlikte. Ya belki o videoyu da koyarım bu kanala da. Orada Tahir çok Güzel özetlemişti bence bu tarzı. Sanki hem giriş hem gelişme hem de sonuç homojen bir yapıda sunuluyor gibi bir his var dedi. Gerçekten de bu yönetmenin tarzı, hani girişi, gelişmesi, sonucu, sahnesi, o gizemin artışı, bir şeyin çözümü, hepsi böyle homojen bir yapıda sunuluyor gibi hissettiriyor. Çok güzel. Büyüleyici, bilmiyorum. Bu yönetmenle ilgili daha çok konuşacağız bu kanalda. Onu biliyorum sadece. Bu kadar. Birinci sırada da bu film. Bu 2010'ların en iyi filmleri listesinin ilk videosu. Daha 2011'ler var, 2012'ler var, 2013, 4, 5, 6, 7, 8, bir de 2019 var galiba 2010'ların içerisinde. Başka bir yıl yok galiba. Öyle. Gayrı abone olun. Gayrı diğer videoları izleyin. Bu filmleri izleyin. Bu filmler çok güzel filmler. Bunları izleyin lütfen. Üzerine konuşalım. Siz bunun üzerine yorum yapın. Sonra ben onun üzerine video çekeyim mesela. Sizden aldığım fikirleri çalayım da bir video çekeyim. Atabilirsiniz. Size kalmış. Bye bye. Bye bye.